Herkese merhaba. Hepiniz kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Beni soracak olursanız ben çok şükür iyiyim. Bugün sizlerle birlikte havuçlu yoğurtlu patates salatası hazırlayacağız. Gerçekten çok lezzetli oluyor arkadaşlar. Ben bu tarifi annemden öğrendim. Çok sıklıkla hazırlıyordu ve biz de bayıla bayıla yiyorduk. Hemen malzemelerimizi de saymak istiyorum. Şöyle arkadaşlar üç büyük patatesimiz var. Aynı şekilde üç müydü dört müydü? dört olması gerekiyor. dört adet de bayağı bir büyük havucumuz var. Sıvı yağımız bizimle, tuzumuz var. E, sonrasında üzerine sarımsaklı yoğurt hazırlayacağım ama yoğurdun sulanmasını istemediğim için şu anlık yoğurdu hazırlamadım ama sarımsağını rendeledim. Son olarak da arkadaşlar üzerine biraz yağ da nane, pul biber ve kırmızı tatlı toz biber şöyle yakacağım mı derler işte biraz döndüreceğim. Üzerinde o şekilde süsleyeceğim. Bu arada ben şöyle havuçlarımı rendeledim. Patateslerimi de bu şekilde doğradım. İsterseniz bütün olarak da haşlayabilirsiniz ama o bayağıca bir zamanınızı alıyor. Bu şekilde bence daha hızlı haşlanıyor. Şimdi hemen şöyle sıcak suyumu alıyorum kettle'ımdan. Patateslerimin üzerine döküyorum. Sıcak suda haşlıyorum çünkü dediğim gibi daha hızlı oluyor bu da aynı şekilde. Yani küçük küçük doğrarsanız ve sıcak suda da haşlarsanız bayağı bir kolaylaşıyor işiniz. Şöyle biraz da tuz gezdireceğim. Sonrasında da bu güzelliği haşlanmak için ocağa alacağım. Şunu şöyle hemen ocağa alıyorum arkadaşlar. Sonrasında hatta altını açayım. Sonrasında ben de hemen havuçlarımla ilgileniyorum. Şöyle alıyorum. Bu şekilde normal bir şekilde rendeledim. Üzerine biraz sıvı yağ döküyorum. Zeytinyağı da kullanabilirsiniz bu arada. Bu kadar yeterli. E, tuzunu şu anlık atmıyorum çünkü havuçlar sotelendikçe biliyorsunuz ki küçülüyor, yani sebzeler küçülüyor. Bayağıca bir yok oluyorlar hatta. Çok az kalıyorlar. O yüzden o aşamada tuzunu ekleyeceğim. Artık bu güzellikte ocağa kavrulmaya, sotelenmeye gidiyor. Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Benim patateslerim güzel bir şekilde haşlandı. Aynı şekilde havuçlarım da çok ama çok güzel bir şekilde sotelendi. Bu arada havuca biraz tuz gezdirdim. Bilmiyorum o aşamayı çektim mi çekmedim mi hatırlayamadım. Ama tuzunu gezdirdim. Şimdi şöyle patateslerimi de bu arada aldım. Öncesinde şu şekilde biraz ezeceğim arkadaşlar. Sonrasında da burada görmüş olduğunuz önceden ıslatmış olduğum borcama çok güzel bir şekilde yayacağım. En altına patates, sonrasında üzerine havuç, en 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 üzerine de sarımsaklı yoğurdunu ekleyeceğim. Sarımsaklarım da bu arada burada. Bu arada ben size daha da fazla böyle sıkmayayım. Artık patateslerimi ben hızlı hızlı şöyle bu şekilde ezip, <laughs> ay çok da yoruluyorum, kuvvetim de yok. Bu şekilde ezip hemen geliyorum. Arkadaşlar size şunu da söylemek istiyorum çünkü unuttum. Bazıları bu aşamada yağ ve e, neydi? Ay ne eklediklerini unuttum. Yağ ve bir şey ekliyorlar.
Neydi kız? Vallahi unuttum. Ya da sadece yağ mı ekliyorlar? Ha, yağ ve sarımsak. Sarımsak ekliyorlar. Ama biz bu şekilde hazırlıyoruz ve gerçekten çok lezzetli oluyor. Ama sizler böyle birkaç damla, çok da abartmayın, birkaç damla yağ eklemesi yapabilirsiniz. Aynı şekilde bir diş de sarımsak ezebilirsiniz. Ama bence gerek yok yani. Zaten üzerinde sarımsaklı yoğurdu olmuş olacak. Artık o zaman ben gerçekten hızlanıyorum ve tekrardan sizlerin karşısına geliyorum. Yeniden geldim. Patateslerimi güzel bir şekilde ezdim arkadaşlar. Borcamımı da tekrardan ıslattım. Zaten ıslatmıştım ama biraz daha şöyle ıslattım. Bu aşama çok önemli çünkü güzel bir şekilde keseceğiz. Şöyle kare kare keseceğiz ve kolayca da almak istiyoruz. O yüzden dediğim gibi bu aşama bayağı bir önemli. Şöyle biraz ıslatırsanız borcamınızı gayet güzel bir şekilde kolaylıkla da çıkar. Artık şöyle en altına demiş, dediğim gibi patatesi koyacağım. Sonrasında üzerine havuç ve sarımsaklı yoğurt. Son olarak da yağ gezdireceğim. Şöyle nane, pul biber ve kırmızı toz biber yakacağım. O zaman sizler de beni izleyeceksiniz. Sizlere de iyi seyirler. Tekrardan herkese merhaba. Ben havuçlu yoğurtlu patates salatamı hazırladım. Son olarak da üzerine şöyle biraz yağ da çevirdiğim nanemi, pul biberimi ve kırmızı tatlı toz biberimi döktüm. Artık bu güzelliği bekletmek istiyorum ama çok da vaktim yok açıkçası. Bir an önce de servis edip sizlere göstermek istiyorum. Normalde bu şekilde arkadaşlar üzerine bir streç örterek buzdolabına alıyorum. Şöyle dört beş saat, hatta daha bile fazla oluyor. Bekletiyorum. Ne kadar beklerse de o kadar gerçekten lezzetli oluyor. Ama dediğim gibi benim bugün o kadar bir vaktim yok maalesef. Dışarı gitmem gerekiyor. Biraz işlerim var. O yüzden ben artık bu güzelliği hemen şöyle keseceğim ve sizlere son halinde göstereceğim. O zaman sizlerle de son olarak serviste görüşüyoruz. Ve benim havuçlu yoğurtlu patates salatam serviste hazır. Dediğim gibi arkadaşlar ne kadar bekletirseniz o kadar lezzetli oluyor. Ben şöyle anneme, babama ve kendime çıkarttım ki şurada biraz da yemiş olabilirim videoyu unutup kusuruma bakmayın. Son anda kendimi tuttum ve videonun sonunu çekmediğimi hatırladım. Hatta sizlere de gösteriyorum. Şöyle yeni bir hemen çatal falan aldım ki. Bakın arkadaşlar şöyle size göstereyim. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Yani sizlere bu lezzeti anlatamam. Dediğim gibi vaktiniz varsa bayağıca bir bekletin. Ne kadar beklerse o kadar lezzeti katlanıyor. Bakın. Çok güzel oluyor. Mesela işte atıyorum gün masalarında hazırlayabilirsiniz. Davet sofralarında hazırlayabilirsiniz. Gerçekten herkes bu lezzete bayılacak. Ekstra bir malzeme ekleyebilir miyim diye hani sorabilirsiniz. İşte atıyorum maydanoz olur, nane olur. Bence gerek yok. Yani zaten üzerine biraz nane ekliyoruz arkadaşlar. Bu arada baharatlandırmak zorunda da değilsiniz. Tamamen damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Artık videomu da ben burada sonlandırıyorum. Çünkü bu güzelliği artık yemek istiyorum. Kendimi zor tutuyorum.
Artık dediğim gibi videomu da burada kapatıyorum. Tarif videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, videomu da beğenip yorum atmayı unutmayın. Sizleri çok ama çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.